Evet, bugün zombi oynayacağım. <laughs> Ben ona kadar sayacağım. Zombi oynuyoruz hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkimiz zombiyiz, tamam mı hadi. Zombi. Pat pat. Pat pat. <laughs> Bam bam. Zombi.
Oynamıyorum.
Zombi oynamak isteyen yok mu? Ben zombiyim.
Zombi ben. Beyler zombi oynayalım mı? Daha aşağı in önce.
Yeah. Baştan. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 19. Söyle.
Sen left zombi. Uzun olandan.
Be. <laughs> Siz olmazsanız hayat geçmez biliyor musun? Arkadaşlar hafta size bir soru vereyim. Hafta sonu yasak olduğunda burada olan videolara bakıp üzülüyorum. Siz göremiyorum diye. Yeah. Yeah. Yeah, zombi. Yeah. <laughs> Ya zombiyim zaten.
Arda abi.
Efendim.
Başka zombi kim kaldı?
Cemre var mesela, Çınar var. Onlar da zombi yaptı. Zombi.
Hoppala merhaba.
Oynamıyor musunuz zombi?
Biz şu anda moladayız.
Hmm.
Moladayız.
Zombi. Yine gel, tamam mı? Gel zombi. Sonra ice cream oynayacağız. Çok tatlı bir kedi. <laughs> Şöyle yaptım mı? Ya. Uzay görüşürüz. Ya kedi taklidi yapmasın lütfen. Siz de zombi oynamak istiyorsunuz.
O da zombi.
Sonra gideceğim, saklambaç oynayalım mı?
Peki kaç dakikam var? Bir sorabilir misin?
Buradayım. Arkadaşlar, Arda abinin her kanalına like atmayı unutmayın.
Koronavirüs bitince sarılacağım sana. Ha, Haziran'da
Biz oynamıyoruz.
parktaki bütün çocukları Tamam, 2 dakika bekle sonra sen saklambaç mı istiyorsun sadece?
İp de atlayabiliriz.
<laughs> Selim kaçıyor. Ay Selim ya. Güzel kaçıyorsun ama.
Arda abi ip atlayalım mı?
İp mi? Ben bir dakika. Sen hangi oyun istiyorsun?
İp atlayalım.
Saklambaç istiyor musun?
Yok.
Tamam.
Askı mı oynayalım şimdi?
Arkadaşlar ice cream oynuyoruz.